Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, sizinle bugün bir videomuzda beraberiz, yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Ayberk.
Ben arkama bilmiyorum.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ben seni gördüm.
Bilmiyorum.
Ben seni gördüm, bak zıplıyorum şu an.
Ben de gördüm.
Ben bak şuraya git. Şuraya gidiyoruz.
Nere?
Şuraya gidiyoruz.
Orası çok şey ya, insanlar oraya çok gidiyor.
O zaman ben direkt oraya yardıracağım.
<laughs> O zaman ben direkt oraya yardıracağım ha.
Ne yapayım abi, rotam ora. Taş kılıç maş kılıç çıkıyor. Şu kılıç chest'ini alırsam oyun bende. Aa da tahta kılıç.
Abi sen abi oyun bende senin haberin yok.
Demir set çıktı kesin bak. Tahminim.
Hayır.
Of, itemlara gel bebeğim. O kadar fazla item yok ama.
Taş kılıcım var.
Oğlum bebeği. Başka ne var?
Adam benim amıma aa! Adam acayip bir rek attım.
Oha.
Oo! Oh, bağırdım, özür dilerim ama adama öyle bir rek attım ki.
Amımı derken. Amımı derken. Amımı derken. Senin amın mı var?
He? He?
Senin amın mı var?
Yok.
Neyin kafası oğlum?
Adam beni valla. Adam götüme koydu mu diyeyim ne diyeyim.
Tövbe tövbe. Harbi bu çocuk gerizekalı arkadaşlar.
<laughs>
Aa taş kılıcım. O itemlara gel.
İki tane iron'ım var benim.
İtemlara gel. Oha hayvan. Öküz arkadaşlar. Gerçekten bu öküz.
<laughs>
Biz bunu konuşturmaya başardık ve video çekiyorum.
Aynen.
Ben kendisinin öküz olduğunu da tahmin ettim. F3'a yapayım. Oha, benim yurtumda hiç kimse yok. Her yer benim.
Ben senin arkandayım. Ha ha ha. Hi hi hi. Ha ha.
Hayvan ya. Sen ne ara beni takip etmeye başladın?
Ben çoktandır buradaydım, senin haberin yok.
Demirim var mı? Demirim var mı?
Demirim var iki tane.
Benim de bir tane.
Oh yeah.
Motherfucker.
Shut the fuck.
Uuu, uuu, uuu. Elmasım var mı? Uuu.
Yok.
Allah seni yok etsin.
Allah seni top etsin.
Allah senin tependen baksın.
Allah senin tependen baksın ha. Al sana burada bir sürü set.
Benim sözümü çalma. At, at hayvan, at. At nereye at?
Al orada.
Çöp mü bana?
<laughs>
Siktim senin belanı, gel buraya.
Hayır hayır. Hayır.
Kasmasa var ya seni keserim ha. Çok kötü kasıyor. Videoda olduğum için herhalde.
Aynen. Beni karttan çekiyorsan acayip kastırıyor.
Aynen bandikamdan çekiyorum.
Of.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
<laughs>
Ne vuruyorsun? Gel buraya gel. Gel buraya gel hayvan. Dur yemeğimi yiyeyim, geliyorum ben sana.
O, video çıkmayacak bak öyle yaparsan.
Aynen 10 kişi kaldı amına. Bak vurma. Vurma.
<laughs>
Vurur musun? Havuçla vururum kafana kafana. Siktir git buradan.
Adama az önce bir renk çaktım ama öyle bir şey yok yani.
Vurma vurma vurma.
Araya baktın mı?
Baktım. Day oradan
Bakmadın kesin. Kesin bakmadın bak. Nereden bildim?
ben orayı ilk başta aldım mal.
Mal.
Oyunla kalkan.
Adam keselim mi? Beleşten mal alırız ama setimiz.
Adam yok ki. Çanklar 0. Çanklar 2'de hiçbir adam göremiyorum ben şu an.
Sen ne kadar... Aha adam.
Nerede? O benim.
Yok yok arkamızdaydı. Ama gitti galiba, göremiyorum artık.
Adam arkamda.
F5'teydim.
O chest almamışlar ama bok çıktı.
Yemek çıktıysa yine de.
Yemek çıkmadı, bok çıktı.
Şükür valla.
Bok çıktı, bok bok.
Bok bu çıktı.
Aynen.
O da şükür, ona da şükür.
<laughs> Allah Allah. Çanklar yüklenmedi, aşağı düştüm zannettim ha. Hayvan ne vuruyorsun ya? Öküz müsün ya?
Boost atıyorum, boost boost.
Oğlum çanklar yüklenmiyor, ben korkuyorum ha.
Ben evin içine girdim. Oradan elma çıkardım.
Adam var, adam var.
Kaç.
Aa! Hemen inandı bu çocuk da ya. Oğlum ben sana göğüslüğüm vardı, ben almadım. Pardon. Al. Çanklar yüklenmiyor.
BM'yi sakın unutmayın ha.
Var ya, ben bu videoyu ölsem de atacağım.
Niye?
Aga çok sinirim bozuldu.
<laughs>
Öyle böyle değil.
Az önce bir hack çıkmış yani. Adamı biz ana bacı girdik ama.
20 kere söyledin, helal olsun. Adam var mı? Adam mı lan o? Yok.
Adam
Oğlum biz nerelere geldik? Biz ortaya gitmeyecek miydik?
bilmiyorum vallahi.
Biz ortaya gidecektik.
Stick'in var mı? Stick.
Var.
Bana versene bir.
Yarrancı.
<laughs> Hadi ver.
Vermeyeceğim.
Versene.
Ya bir git, chest'imi alamadım. Bok çıktı sana. <laughs> Niye veriyor?
Hadi ver. Ver, kılıç yapayım kendime.
Ha, bana yok mu?
Sana da ver.
Ha, adam var ikeletim. <gasps> Kaç kaç demir set.
Aa, kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç saldırma kaç.
Kaç.
Aa!
Video 5 dakika oldu ve atacağım, ne güzel. Aa, ne vuruyor hayvan?
Aa! Boost atıyorum sana. Sen kurtul.
Oğlum ben kurtulsam ne yazarım? Yine videoyu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Aa, adamın diamond kılıcı kesti beni. Çocuğu ya.
Aa, küfür etme. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin artık.
Özür dilerim valla.
Konukla beraber video çektik. Bunu her türlü atacağım. Ali bay bay de.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Abone ve like olmayı unutmayın.